Evet, selamünaleyküm canlar. Dolaşım sisteminde en son kan damarlarında kalmıştık. Şimdi kan damarlarının yapısı hakkında bilgi sahibi olacağız. Kan damarları hakkında dolaşım sistemi ile alakalı ne varsa hepsini öğreneceğiz. Bunlarla ilgili etkinliklerimizi ve soru çözümlerimizi yapacağız bu derste. Bismillah diyelim, başlayalım. Kan damarlarının yapısı. Önce bununla başlayalım. Şimdi kan damarları dendiğimiz zaman atar damar, kılcal damar ve toplar damar olmak üzere 3 tane damarımız var. Bunlar bizim neyimiz? Vücudumuzdaki dolaşım sistemi kan damarlarımız. Yani kırmızı kan hücrelerinin dolaştığı kan damarları diyebilirsek daha mantıklı. Bir de lenf sistemimiz var. Lenf sistemini daha sonra göreceğiz. Atar damarla başlayalım. En içte endotel tabakası var. Yani tek katlı yassı epitel. Bunu çevreleyen temel bir zar var. Bağ dokudan oluşan temel bir zar. Sonra lifli bir düz kas. Bakın lifli bir düz kas. Elastik liflerden oluşan bir düz kas. Sonra elastik liflerden oluşan tekrar bir bağ doku var. Şimdi eğer elastik liflerden oluşan düz kas ve bağ dokudan meydana geliyor diyorsa bu kesinlikle atar damar. Toplar damara bakıyoruz. Yarım ay kapakçıklarını göstermiş ama hepsinde yarım ay kapakçığı yok. Yarım ay kapakçıkları sadece alt ana toplar damarlarda mevcut. Yani yer çekimine zıt hareket ettiğinden dolayı bu kolaylaştırıyor işini. Yani kanın damar içinde akışını kolaylaştırıyor. Tekrar aşağı doğru inmesine engel oluyor. Endotel tabakası yani tek katlı yassı epitel. Temel zar, düz kas ve bağ doku. Bakın lifli, elastik liflerden oluşan bir düz kas burada mevcut değil. Ya da elastik liflerden oluşan bağ doku burada mevcut değil. Düz kas ve bağ doku var. Kılcal damarlara bakıyorsunuz. Kılcal damarlar tek katlı yassı epitelden yani endotel tabakasından meydana geliyor. Ve dışında da temel bir zar mevcut. Şimdi atar damarlarla başlayalım. Vücudumuzdaki atar damarlara baktığımız zaman şunları söyleyebiliriz. 1. Vücudumuzdaki atar damarlar temiz kan taşır. Ama bir tane istisna damarımız vardı. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarı. Bu en kirli kanı taşıyan damar olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani vücudumuzdaki atar damarlar oksijence zengin kan taşırken, temiz kan taşırken akciğer atar damarı kirli kan yani karbondioksitçe zengin kan taşıyor diyebiliriz. Peki vücudumuzdaki atar damarlar organlara giren damarlara biz atar damar diyoruz. Mesela karaciğere giriyorsa karaciğer atar damarı, böbreğe giriyorsa böbrek atar damarı gibi. Bunların ayrıldığı yer neresi? Sol karıncık. Sol karıncıktan aort ayrılıyor. Aort 3'e ayrılıyordu hatırlayın. Bir tanesi başa ve kola gidiyordu. Bir tanesi aşağı iniyordu. Bir tanesi de kalbe dönüyordu. Koroner damarları oluşturuyordu. İşte oradaki aort atar damarı temiz kan taşıyor arkadaşlar. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarı az önce söylemiştik. Kirli kan taşıyor. Ve burada şunu da söyleyelim. Kalpten çıktıkları için sağ karıncıktan ve sol karıncıktan çıktıkları için sol karıncıktan aort, sağ karıncıktan akciğer atar damarı çıktıkları için orada ne vardı? Yarım ay kapakçıkları vardı. Yarım ay kapakçıkları neydi? Trikuspitti yani üçlü kapakçık barındırıyordu diyebilirsiniz. Peki kılcal damarlara gelelim. Tek katlı yassı epitelden meydana geliyor kılcal damarlar.
Ve madde alışverişinin olduğu yer burası. Yani asıl dolaşım sisteminde işlevin gerçekleştiği yer kılcal damarlar diyebilirsiniz. Çeperleri çok ince ve kan akışı yavaş. Bundan dolayı madde alışverişi burada gerçekleşiyor diyoruz. Peki madde alışverişi neyle gerçekleşiyor? Bak bu önemli. 1. Difüzyon. 2. Pinositoz. 3. Süzülme ve gerekiyorsa aktif taşıma. Aktif taşıma da gerçekleşebilir. Toplar damarlara geldik. Toplar damarlar vücudumuzda arkadaşlar kanı toplayıp kalbe getirecek. Bu ne demek o zaman? Organlardan çıkan damarlar toplar damarlar. Mesela karaciğerden çıkıyorsa karaciğer üstü toplar damarı. Böbrekten çıkıyorsa böbrek toplar damarı. Bacaktan çıkıyorsa bacak toplar damarı. İşte beyinden çıkıyorsa beyin toplar damarı gibi. Peki toplar damarların genel özelliği ne? Az önce söylemiştik. Alt ana toplar damarlarda yarım ay kapakçıkları var. Bunu unutmayacağız. Yarım ay kapakçıkları alt ana toplar damarlarda mevcut. Ayrıca az önce söylemiştik. Kalpten çıkarken de yarım ay kapakçıkları var. Bunu da bileceğiz. Peki şimdi kalbin sol kulakçığına gelen toplar damar akciğer toplar damarı. Hemen toplar damarla ilgili şunu söyleyelim. Vücudumuzdaki toplar damarlar karbondioksitçe zengin kan taşıyor. Ama akciğer toplar damarı en temiz kanı taşıyor. Yani akciğerler istisnadır arkadaşlar. Bunu asla unutmuyoruz. Sağ kulakçığa açılan ise vücuda kanı kalbe getirir. Bunları alt ve üst ana toplar damar olarak düşünebilirsiniz. Peki kan basıncından bahsedelim. Şimdi kan basıncı demek ne demek? Kalbe uygulanan basınç. Şimdi bunu biraz sonra söyleyeceğiz. Peki kanın kalp ve damarların iç çeperlerinde birim alana uyguladığı kuvvete biz ne diyoruz? Kan basıncı diyoruz. Kan basıncını arttıran faktörler neler? 1. Kalbin atış gücünün artması. 2. Kan miktarının artışı. 3. Kan damarlarının büzülmesi. Ve 4. En önemlisi karıncıkların kasılması arkadaşlar. Karıncıkların kasılması ve gevşemesi zaten tansiyon olarak ifade edilir. Eğer karıncıklar kasılırken atar damarlara uygulanan basınca biz büyük tansiyon diyoruz. O 120 mm civa basıncıdır. Karıncıklar gevşerken atar damar çeperine uygulanan basınca da küçük tansiyon diyoruz. O da 80 mm civa basıncı. Bunu 12'ye 8 olarak da düşünebilirsiniz. Milimetreyi santimetreye çevirirseniz 12'ye 8 olarak düşünebilirsiniz. Peki nabız nedir? Kalbin ritmik kasılması ve gevşemesinde atar damarlarda hissedilme olayı nabız olarak düşünülebilir. Peki kan damarlarının toplam yüzey alanı enine kesit yüzeyi atar damarlarda en azdır, kılcal damarlarda en fazladır. Vücudumuzdaki damarların boyutları mantığıyla da düşünebilirsiniz. Yani en fazla vücudumuzda kılcal damar mevcuttur. Sonra toplar damar, sonra atar damar. Bu mantıkla da yapabilirsiniz bu soruyu, bu tarzda soruları. Kanın akış hızı, kalpten uzaklaştıkça kanın akış hızı azalır mı diyeceğiz. Böyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Arkadaşlar bu basınç için geçerli ama kanın akış hızı için geçerli değil. Genelde bu karıştırılıyor. Kanın akış hızı dendiği zaman en hızlı kan atar damarlarda akar. En yavaş kılcal damarlarda akar. Sonra toplar damarlarda biraz daha hızlanır. Kanın akış hızının grafiği burada mevcut arkadaşlar. Devam edelim. Toplam kesit alanı kılcal damar, toplar damar ve atar damardı. Neye göre değerlendirmiştik? Damarların vücudumuzdaki bulunma oranlarına göre değerlendirebilirsiniz. En fazla kılcal damar var. Sonra toplar damar, sonra atar damar. Kanın akış hızı atar damar, toplar damar ve kılcal damar. En yavaş kılcal damarda atacak ki madde alışverişi orada gerçekleşsin. İşte kan basıncında az önce söylemiş olduğumuz şeyi uygulayabiliriz. Kalpten uzaklaştıkça kan basıncı azalır. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar şeklinde söyleyebiliriz. Hemen bir tane soru var burada. Bunu yapalım hemen. Kan damarlarının yapısında bunlar, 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 bunlar hangileri ortaktır? Evet. Şimdi ortaktır diyorsa o zaman hem atar damar hem toplar damar hem de kılcal damarda olacak. Doğru mu? Evet. Şimdi bakalım. Lifli bağ doku atar damarda mevcut. Lifli düz kas atar damarda mevcut. Lifsiz düz kas toplar damarda mevcut. Endotel tabakası atar damar, kılcal damar ve toplar damarda mevcut. Yani ne demek o zaman? Yalnız 4 demek canlar. Evet, devam edelim. Kanın damardaki hareketini etkileyen faktörler. Bir sürü sayabilirsiniz bununla ilgili. Atar damarlarda kanın hareketi kan basıncı ve atar damarın genişleyip daralması sayesinde olur. Kan hareketine yardımcı olan faktörler. 1. Karıncıkların kasılmasıyla itme basıncı. Atar damarların kasılıp gevşemesi. Arkadaki kanın öndeki kanı itmesi. Vücudun alt bölgelerinde atar damarlarda kanın yer çekiminin etkisiyle hareket etmesi. Kılcal damarlarda kanın hareketi atar damarlarda çok hızlı akan kan basıncının etkisiyle meydana geliyor arkadaşlar. Peki toplar damarlarda, evet toplar damarlar önemli. Toplar damarlarda kanın akışı 1. Vücudumuzdaki iskelet kasları buna etki ediyor. 2. Kapakçıklar, değil mi? Alt ana toplar damarlarda yarım ay kapakçıkları var dedik. Yukarı doğru çıkarken kapakçıklar mevcut. 3. Salık alıp verme sırasında göğüs bölgesindeki basınç değişikliği. 4. Kulakçıkların gevşemesiyle emme basıncının oluşması arkadaşlar. Vücudun üst bölgelerindeki toplar damarlarda kanın yer çekiminin etkisiyle kalbe doğru hareket etmesi de söylenebilir. Hemen burada evet. Devam ediyoruz. Büyük ve küçük kan dolaşımından bahsedelim. Ondan sonra soru çözümlerine başlarız. Küçük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımı akciğerlerle kalp arasındaki dolaşım küçük kan dolaşımı arkadaşlar.
Burada bilmemiz gerekli olan şeyler, iki akciğerden çıkan 4 tane toplar damar var. Bunlar sol kulakçığa gelir. Akciğer atar damarıyla kan akciğere gider. Karbondioksit zengin kandır bu. Sonra iki tane iki kola ayrılıyor. Sağ ve sol akciğer olmak üzere. Alveol kılcallarında karbondioksiti bırakıyor, oksijeni alıyor. Kılcallarda oksijence zengin hale getirilen kan bu da damarlardan akarak sonuçta kalbin sol kulakçığına geliyor. Yani akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelmiş oluyor canlar. Evet, bir şeklimize bakalım hemen küçük kan dolaşımının şekline. Şimdi ne dedik? Sağ karıncıktan yani 1 ile akciğer atar damarıyla, akciğerler iki tane olduğu için ikiye ayrılacak burada sağ ve sol olmak üzere. Akciğerlere geliyor 3. Akciğer toplar damarı 4 tane akciğer toplar damarımız var. Ve sol kulakçığa geliyor. Yani 1, 2, 3, 4 ve 5 nedir? Küçük kan dolaşımının yoludur. Hemen küçük kan dolaşımının yolunu şu şekilde gösterelim. Bakın buradan çıkıyor sağ karıncıktan. Akciğer atar damarı ikiye ayrılıyor. Sonra akciğerlerde temizleniyor. Akciğer toplar damarlarıyla ki 4 tane dedik. Kalbin sol kulakçığına geliyor. Bu nedir? Küçük kan dolaşımıdır diyoruz. Peki. Büyük kan dolaşımına bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar büyük kan dolaşımında şu. Bütün vücuda dağılacak kan. Yani o zaman sol karıncıktan aortla çıkacak. Bütün vücuda dağılacak. Kirlenen kan alt ve üst ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına gelecek. Bu nedir? Bu büyük kan dolaşımıdır canlar. Şimdi şurada daha net göreceğiz. Evet, şimdi bakın. Bakın hem burada küçük kan dolaşımı var. Şuradaki küçük kan dolaşımı. Şu aşağı iniyor. Tekrar kalbe geri geliyor. Bu da büyük kan dolaşımı. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü her ikisi de her aynı anda oluyor. Yani vücudumuzda büyük kan dolaşımı gerçekleşip sonra küçük kan dolaşımı gerçekleşmiyor. Kalbimizde kulakçıklar ve karıncıklar aynı anda, mesela kulakçıklar aynı anda kasılıyor, karıncıklar aynı anda kasılıyor. Buna ne diyorduk? Kulakçıkların kasılması, karıncıkların kasılmasına sistol diyorduk. Bu esnada kulakçıklar gevşer. Sonra karıncıklar gevşerse kulakçıklar kasılır. Karıncıkların gevşemesine de diastol diyorduk. Hatırlayın. Geçen dersimizde bundan bahsetmiştik. Şimdi burada da hızlı bir şekilde büyük ve küçük kan dolaşımını göstermiş arkadaşlar. Daha doğrusu burada sadece büyük kan dolaşımı var. Küçük kan dolaşımını göstermemiş. Çünkü şurada akciğerleri gösterse de küçük kan dolaşımı olurdu. Şu baş ve kollara giden aortun bir kolu, aşağı inen aortun bir kolu, kalbe geri dönen aortun bir kolu. Sonra alt ana toplar damarlarla ve üst ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına geliyor. Bu nedir? Bu büyük kan dolaşımıdır diyoruz.
Büyük kan dolaşımını numaralarla göstermiş. Şimdi neyle başlıyoruz? Sol karıncıkla başlıyoruz. Yani 6 ile başlıyoruz. Sonra 7 ile devam ediyoruz. 8, 9 ve 10. Tekrar bir daha söylüyoruz. Sol karıncık, aort, yükseğe ve aşağıya gidiyor ve kalbe geri dönüyor. Sonra alt ve üst ana toplar damarlar. Burası ve burası. Şurada akciğer var, burası değil. Şuradan gelmesi lazım bir de ayrı bir kol. Sonra kalbin sağ kulakçığı diyoruz. Yani sol karıncıkta başlayıp sağ kulakçıkta bitiyorsa bu büyük kan dolaşımıdır. Sağ karıncıkta başlayıp sol kulakçıkta bitiyorsa bu da küçük kan dolaşımıdır diyoruz. Evet. Buradaki damarları iyi bilmek lazım. Şu baş kılcalları, şu akciğer kılcalları, şu akciğer toplar damarı, aort atar damarı, bağırsak kılcalları, böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı, karaciğer toplar damarı, karaciğer üstü toplar damarıdır bu. Alt ana toplar damar, üst ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığı, şurası da akciğer atar damarı olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi burada oksijence ve karbondioksit. Akciğer atar damarı karbondioksitçe zengin kan taşıyor. Akciğer toplar damarı oksijence, karaciğer atar damarı oksijence, karaciğer toplar damarı karbondioksit, böbrek atar damarı oksijen, böbrek toplar damarı karbondioksit, karaciğer kapı toplar damarı karbondioksitçe zengin kan taşıyor. Şunun altını çizelim bakın. Karaciğer kapı toplar damarı karaciğere giriyor. Karaciğer üstü toplar damarı karaciğerden çıkıyor. Ve karaciğer atar damarımız var. Demek ki karaciğere iki tane atar damar, bir tane atar damar giriyor, iki tane toplar damar. İki tane, pardon şöyle söyleyeyim o zaman. Karaciğer atar damarı ve karaciğer kapı toplar damarı karaciğere giriyor. Karaciğer üstü toplar damarı karaciğerden çıkıyor. Alt ana toplar damara verilen işaretli alyuvar karaciğer toplar damarında gözlenene kadar hangilerinin kılcallarında kesinlikle geçer? Şimdi alt ana toplar damarı verdim. Alt ana toplar damarı da kalbin sağ kulakçığına gelecek. Evet. Ama burada ne diyor? Şunun altını çizelim. Kılcallarda görünecek. Peki kalbin kılcallarında görünme olasılığı var mı? Olabilir ama kesinlikle görünür mü? Hayır, görünmez. Bir kere 2 gitti. Tamam. Şimdi dikkat edin söyleyeceğim şeye. Kalbin sağ karıncığından akciğerlere gidecek. Akciğer kılcallarında görünmesi lazım. O zaman burada görünecek. Sonra akciğerlerden kalbin sol kulakçığına gelecek. Sol kulakçıktan sol karıncığa gidecek. Sol karıncıkta acaba işaretli olan üste mi gidecek, aşağı mı inecek, kalbe mi geri dönecek? Bu da kesin değil. O zaman bu ikisi kesin değil. Sadece yalnız bir oluyor o zaman.
Evet. Doku sıvısı ve madde alışverişi, yani Starling hipotezi diyebilirsiniz buna siz. Burada kan basıncı ve ozmotik basınçlar etkili arkadaşlar. Hemen şurada göstermiş Starling hipotezini. Şimdi kan basıncına bakıyorsunuz, 40'tan 15'e doğru iniyor. Şu B tam eşit olduğu aralık. A'da ne oluyor? Demek ki kan basıncı ozmotik basınçtan büyük. C'de ne oluyor? Ozmotik basınç kan basıncından büyük. Şimdi o zaman burada şunu söyleyeceğiz. Eğer kan basıncı ozmotik basınçtan büyükse dışarıya çıkıyor. Bakın görüyorsunuz. Dışarı çıkmış. Peki. Burası doku. Şu atar damar ucu, bu toplar damar ucu, kılcal damarlar burada. Şurası kılcal damar. Bu olay da kılcal damarlarda gerçekleşiyor zaten. Ozmotik basınç kan basıncından büyükse bu sefer de doku hücrelerinde ne varsa bunlar ne yapıyor? Toplar damarlara geçiş yapıyor diyoruz. Şimdi bunları bir açıklayalım hemen. Kan kılcal boyunca akarken kan basıncı gittikçe azalır. Kılcalların atar damar ucunda yüksek, toplar damar ucunda düşük. 40, 15. Kanın ozmotik basıncı kılcalların kan plazmasında çözülmüş halde bulunan ve damar çeperinde geçemeyen protein moleküllerinin basıncıdır. Demek ki bunlar geçemiyorlar. Kılcal damarların atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan fazladır. Kan plazmasındaki su ve bazı çözülmüş maddeler doku sıvısına geçer. Kılcal damarların toplar damar ucunda bu sefer kan basıncı ozmotik basınçtan düşük. Doku sıvısındaki su ve bazı çözülmüş maddeler kan plazmasına geçer. Kılcallardan doku sıvısına doğru sıvı geçişi 15 mm civa basınçlı olur. Bu sıvı içinde su, tuzlar, basit organik bileşikler, kılcal çeperlerinden geçebilen plazma proteinleri bulunabilir. Proteinlerin dışındakiler 10 mm civa basınçta doku sıvısında tekrar kılcallara geçebilir arkadaşlar. Şurada çok güzel göstermiş bunu. Atar damar ucu. Kan basıncı 34. Ozmotik basınç 25. 9. Demek ki ne yapacak dışarıya? Çıkacak. Güzel. Şimdi toplar damar ucundan bahsedeceğiz. Toplar damar ucu. Bu sefer ozmotik basınç kan basıncından yüksek olacak. Kan basıncı 18, ozmotik basınç 25, fark 7. Bu sefer ne olacak? İçeriye giriş oluyor. Görüyor musunuz? Evet. Bu sefer de içeriye geçiş olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Burada da onu göstermiş. Kan basıncı, kan ozmotik basıncı, net durumu şeklinde göstermiş. Evet, burada da madde alışverişinin nasıl gerçekleştiği ilgili bilgi vermiş. Az önce bahsetmiş olduğumuz olaylar.
Bir etkinliğimiz var. Baş kılcallarıydı. Akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı, aort atar damarı, bağırsak atar damarı, bağırsak kılcalları, böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı, karaciğer toplar damarı, alt ana toplar damar, üst ana toplar damar ve akciğer atar damarı diyoruz. Evet, şimdi soruları çözmeye başlayalım. İnsandaki damarlarla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Üst ana toplar damarlarla kalbe oksijence zengin kan getirilir. Evet. Şimdi vücudumuzdaki toplar damarlarda sadece temiz kan hangisiydi? Akciğer toplar damarıydı. Bu kesinlikle yanlış. Diğerlerine bakalım. Alt ana toplar damar kalbe karbondioksit zengin, doğru. Akciğer toplar damarıyla kalbe oksijen zengin kan gelir. Doğru. Ana atar damarlarla vücut dokularına oksijen ve gider. Doğru. Akciğer atar damarıyla akciğerlere karbondioksit zengin kan gider. Doğru. Cevabımız Adana olacak. Atar damarlar hangileri yerine getirir? Kalpten dokulara oksijence zengin kan taşır. Doğru. Dokulardan kalbe karbondioksit zengin kan taşır. Dokulardan kalbe getiren nedir? Toplar damardır. Bu atar damarın görevi değil. Akciğerlerden kalbe oksijence zengin kan taşır. Doğru. Kalpten akciğerlere karbondioksit zengin kan taşır. Evet, bu da doğru. Şu akciğerlerden kalbe karbondioksit zengin kan taşır arkadaşlar. Bu akciğer toplar damarının görevi. Atar damarın görevi değil. O zaman 1 ve 4 olacak. Cevabımız Bursa olacak. Evet, devam edelim. 2, 3. İnsanda hangileri kanın toplar damar hareketine yardımcı olur? Kulakçıkların gevşemesi. Bunu sayabilirsiniz. Çünkü emme basıncı oluşur. Toplar damarların etrafındaki iskelet kasları. Evet. Soluk alma sırasında göğüs bölgesi. Evet. Hepsini sayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi doğru. Dolaşım sistemi ile ilgili kanın yadımlama ürünü miktarına aynıdır. Yadımlama demek yıkım demek. Alt ana toplar damar, akciğer atar damarı. Burada bir de üst ana toplar damar var. Şıklardan gidelim. 1 ve 2 demiş. Yanlış. 1 ve 3. Alt ana toplar damar sağ karıncık. Bu da yanlış. Çünkü buraya üst ana toplar damar da gelecek. 2 ve 3 akciğer atar damarı sağ karıncık. Evet, bak bunlar olabilir. Çünkü akciğer atar damarı sağ karıncıktan çıkıyor. Demek ki 2 ile 3 olabilir. Diğerine bakalım şimdi. 2, 4 akciğer atar damarı alt ana toplar damar. Aynısı zaten şunda 1 ile 2 gibi. 3, 4 aynısı. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Bu tarz sorularda şıklardan gideceğiz demek ki. Evet, insanlarda atar damar, kılcal damar, toplar damar, kan basıncı ve kanın akış hızını gösteren grafik. Kan basıncı gitgide azalır. Kanın akış hızı kılcallarda en yavaş olacak. Evet, bakın şu kanın akış hızı, bu doğru. Şu yanlış. Kan basıncı şöyle, bu da yanlış. Kan basıncı gitgide azalması lazım. Yanlış, yanlış. Evet, cevabımız o zaman ne olacak? Ceyhan olacak.
Evet, kılcal damarlarla ilgili hangisi yanlıştır? Genelde atar damarlarla toplar damarları birbirine bağlar. Doğru. Endotel adı verilen tek katlı yassı epitelden oluşur. Doğru. Düz kas ve bağ doku bulundurmaz. Doğru. Kan ile hücreler arasında madde alışverişini sağlar. Doğru. Birim çapları daha dar olduğu için kan akışı hızı diğer damarlardan hızlıdır. Hayır, daha yavaştır. Cevabımız Edirne olacak. İnsanda kanın atar damar boyunca hareketini hangileri etkiler? Karıncıkların kasılması evet. Yer çekimi etkiler. Alt atar damarlar, aşağı inen atar damarlarda yer çekiminin etkisi vardır. Atar damar çeperindeki düz kaslar hepsi etkiler arkadaşlar. Bunların hepsini dahil edebilirsiniz. 8. Kanın kalp veya damarların iç çeperinde birim alana uyguladığı kuvvete kan basıncı diyoruz. Bu hangileri kan basıncı yükselmesi nedir? Kan miktarının azalması değil, yükselmesi diyor değil mi? Evet, yükselmesi diyor. O zaman bu azaltır. Kan damarlarının genişlemesi azaltır. Kandaki adrenalin miktarının artması artırır arkadaşlar. Evet. Doku kılcallarında damar boyunca kan basıncının azalmayıp sabit kalsaydı, o zaman ne olacaktı? Sürekli dışarıya sıkıntı olacak. Yani dışarıya çıkış olacak, içeriye girmeyecek. Süzülmenin hızlanması. Geri emilimin hızlanması. Bir kere geri emilim olmazdı. Doku sıvısı miktarının artması artardı. Demek ki 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Toplar damarlarla ilgili hangi yanlıştır? Kanı kalbe getiren damarlardır. Doğru. Kalbin sağ kulakçığına üst ve alt toplar damarlar bağlanır. Doğru. Kalbin sol kulakçığına bağlanan toplar damar akciğerlerden kan getirir. Doğru. Bütün toplar damarlar karbondioksit hayır. Akciğer toplar damarı oksijence. Toplar damarlar kulakçıklara bağlantılıdır. Doğru. Cevabımız Denizli olacak. Evet, insanın K, X, Y, Z damarlarındaki kan akış hızı. Şu X nedir? Atar damardır. Şu Y kılcal damar. Şu da toplar damar. Ama aslında normalde biraz daha şey olması lazım. Yani bu grafikte iki damar ile kan basıncının en yüksek olduğu damar Y'dir. Hayır, bu yanlış. Eleyelim. Protein ozmotik basıncı X, Y, Z damarlarında eşittir. X damarında her zaman temiz kan taşır. Hayır, bu da yanlış. Tamam. Cevabımız nedir? Bursa'dır diyoruz. Evet, şu X damarında her zaman temiz kan, akciğer atar damarı kirli kan taşıyordu arkadaşlar. İnsanda büyük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımını söylemiş. Kanın oksijen oranının artması küçük kan dolaşımı. Evet, 1 olacak. Şimdi o zaman şu gitti.
Bir burada olacak. Evet, tamam. Kanın üre oranının azalması. Üre oranının azalması atar damar olacak arkadaşlar. Böbrek atar damarı. O zaman böbrek toplar damarı olacak. Böbrek toplar damarında üre oranı azalmıştır. Demek ki 2 burada olacak. Şu da gitti. Kan glikozunun artması, kandaki glikoz seviyesinin artması nerede olur? Akciğer toplar karaciğer toplar, karaciğer üstü toplar damarında olur. Demek ki 3 olacak. Tamam. Kanın karbondioksit oranının azalması. Karbondioksit oranının azalması akciğer toplar damarı olacak. Kandaki adrenalin hormonunun artması. Kandaki adrenalin hormonu atar damarda artmaz. Toplar damarda artar. Demek ki 2, 3, 5, 2, 4, 3. Kanın CO2 oranının azalması. Akciğer atar damarı. Evet. Cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki damarlardan hangisi küçük dolaşıma ait olup ve herhangi bir değişime uğramadan vücuda gönderilecek kanı taşır? Evet. Akciğer toplar damarı arkadaşlar. Çünkü akciğer toplar damarı nereye gelecek? Sol kulakçığa, sol kulakçıktan sol karıncığa, sol karıncıktan aort. İnsanda aort atar damarından çıkan kanın içeriği ve vücut sıcaklığının çevre sıcaklığına göre değişimi durumu hangilerinde doğru olarak verilmiştir? İşte insanda değişmez bu. Ve temiz kan taşıyacak. Evet. Sağlıklı insanın iki farklı kılcal damarına meydana gelen ozmotik basınç ve kan basıncı değişimleri verilmiştir. Evet. B kılcal damarında süzülme olur ancak geri emilim olmaz. Doğru. Birbirine eşit. B kılcal damarı. Süzülme de olmaz mı? Olur tabii. Çünkü ozmotik basınç 70. B kılcal damarında süzülme olur ancak geri emilim olmaz. Doğru. A kılcal damarında süzülme ve geri emilim gerçekleşir. Yanlış. Süzülme olur ama geri emilim olmaz. B kılcal damarında meydana gelen su ve madde kaybı A'dakine göre daha fazladır. Doğru. 70'e 25. 1 ve 3 diyeceğiz. B kılcal damarında meydana gelen su ve madde kaybı A'dakine göre daha fazladır.
Bu doğrudur. A kılcal damarında süzülme ve geri emilim gerçekleşir. Evet, doğru, gerçekleşir çünkü toplar damar ucu bak 5 olmuş burada. Bu da olacak. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Evet canlar, burada kalalım. Bir dahaki dersimizde kan dokudan bahsedeceğiz. Al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcuklarından bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.